Merhaba arkadaşlar, bugün e, arkadaşlarımla birlikte ateş yakacağız. Ya da deneme yapacağız işte, elim, elimizden geleni yapacağız. Deneme bir böyle sonuçlandı. Şu an yanıyor. Yaksana.
Kanka böyle yanmıyor ya.
Tamam.
Kart şey lazım.
Dede. Evet, yanıyor arkadaşlar. Çok daha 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 fazla böyle videolar gelmesi için kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve arkadaşım olan Ay, neydi adı?
Yusuf.
Yusuf, Yusuf'un TikTok hesabı olan
Akan bin dokuz yüz beş.
Yusuf Akan bin dokuz yüz bin dokuz yüz beşe takip etmeyi unutmayın. Evet. Hadi. Nasılsınız?
Versene kanka.
Hadi yakalım. Hadi yak.
Ya dur oğlum, daha şey gazete lazım.
Şimdi gazete toplayacağız. Bunu size özel çektik. Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Atayım mı? Dur kanka.
Bekle.
Böyle. Telif hakkı gelirse gelmesin lütfen. Arkadaşlar izin aldım çünkü. Evet. A S M R gibi olmaya başladı. Hadi Yusuf.
Semire. Semire.
Atayım mı? Yusuf.
Gazete lazım. Semire.
Evet. Hayır.
Gazete getir Ege.
Evet, Ege hemen.
Ege.
E, E, Ege gazete getirecek. Koş koş. Gazete getir.
Sait abiden üç dört tane al.
Sait abine üç dört tane al hadi.
Benim benim dediklerimi.
Hayır sen kısa söylüyorsun ya, o yüzden tak. O, o gazete alırken biz de deneme aşamalarını tek bize deneyeceğiz. Mesela Yusuf yak hadi. Bırak. Yanıyor mu?
O daha yanmıyor ben de.
Markası ne?
Neyin?
Telefonun.
Benim değil bak. Aa, iPhone on üç.
Annenin işte. Güzelmiş.
Bırak. Yanıyor yanıyor.
Orası yanıyor. Şimdi
Evet bu kadar oldu şu anlık.
Ya ata yapma.
Ama inşallah olacak.
Bekle.
Güve inanıyoruz.
Kırdım.
Tamam, birisi
Yok kanka dur o.
olmadı. Sonuç bu. Oo gazete do gazete Oo gazete Cumhuriyeti geldi.
Oh! Dur ben. Oğlum bu ne lan? Karton mu?
Bir yak, bir yak görürüz.
Bilmiyorum. Oğlum kopmuyor lan.
Kopma, koparma. Ya yakalım bir. Bırak, bırak.
Kopmuyor ki.
Yak.
ver bana ya.
Koy üzerine. Şimdi arkadaşlar ikinci en güzel şeyimizi aldık. Gazete ya da gazetemsi şeyler.
Evet, yanıyor mu?
Dur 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 bunu aşağıya koymamız lazım.
Bir dakika, yanıyor mu? Hayır, yanmıyor.
Bekle aşağıya koymamız lazım.
Bunu aşağıya koyacağız. E, kül çıkıyor.
Burası kedi.
Adın neydi senin?
Ata.
Ata, ata kül çıkartıyoruz. Ata hadi çıkart. Ata, ata, ata fazla yapma, fazla yapma.
<laughs>
Ata, küller gitti. Evet. Bu tarafa geliyoruz. Yusuf yak. Yok mu? Yusuf.
Hadi Yusuf ya.
Yaklaştırıyoruz. Yusuf yak. Canlı görüntüler böyle diye gösteriyor. Canlı. Ne kadar yandı yapma. İki yerden yapıyoruz. Yanma yanma yanma.
Parlıyorum artık.
Ata yapmıyor. Yapmıyor. Oo, büyümeye başladı.
O şimdi yanar. Zaten burada bir alev çıkar. Ev yanar.
Oo, yanmaya başladı arkadaşlar.
Ne var ya?
Oo, lütfen biz bunları çok emekle yapıyoruz. Lütfen beğenmeyi unutmayın. Lütfen beğenin arkadaşlar. Evet, diğerine bakıyoruz.
Ve kanal, kanalımıza yorumlara, yorumların kısmına ateş yazmayı unutmayın.
Diğeri ooo. Ne bu? Oo arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar. Ay, elin yanacak.
Yok yok yanmaz.
O arkadaşlar biz taktiği bulduk. Evet, yanıyor. Sayın arkadaşlar. Ta ne, ilk deneme dördüncü denemeye göre çok iyi.
İkinci deneme.
Dört. Dört. Oo, coştu. Arkadaşlar coştu. Oo, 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 coşuyor, coşuyor Yusuf, helal. Yapamayız dedik. Yap, yapma, yapma.
Peki.
Elin yanacak.
Yok bir şey. Telaş etme.
Oo, yanıyor. Yusuf.
Bu ne hal?
Yusuf bu ne hal? Yakıyorsun. Helal sana Yusuf. Bir şuradan da yak.
O yanıyor zaten.
Dur dur Yusuf, Yusuf, Yusuf.
Çık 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 ya.
Yanacak, elin yanacak.
Yok yok bir şey olmaz.
Nokia otuz üç. Sponsorumuz.
Sponsor.
Mahmut Ateş.
Oo. Arkadaşlar büyümeye başladı ateş. Biz bunu ısınmak ve size video çekmek için yapıyoruz. Emeklerimizin karşılığını istiyoruz.
Hemen.
Eğer siz de beğendiyseniz. Arkadaşlar büyümeye başladı ateş. Oo.
Büyüteyim mi daha fazla? Ya ben büyüttüm oğlum sana yazık.
Oo.
Daha fazla büyüteyim.
Ama Yusuf'a teşekkür ediyoruz.
Bir şey değil arkadaş. Ama yandım.
Yusuf da ama ısınıyoruz. Isınma amaçlı yapılmıştır.
Her yerim yanmış olmuş.
Kaç, kaç abone olmuş?
Dördüncü test başarılı çıktı.
bin sekiz yüz yetmiş sekiz.
Dördüncü test başarılı çıktı.
Lütfen arkadaşımızın kırmayalım. iki bin abonesini yapalım.
Dördüncü test başarılı.
Evet arka evet arkadaşım öyle söylüyor.
Dördüncü test başarılı çıktı.
Lütfen arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Topu ateş atalım mı? Topu ateş atalım mı?
Hayır.
He atalım.
Tamam atıyorum.
Hop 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 hop.
Hayır oğlum atma atma.
Hayır, iyi olmaz.
Kimin topu bu?
Benim.
Tamam atmıyoruz. Arkadaşlar şimdi ikinci deneme. O arkadaşlar büyüyor ateş. Oo annemi de mi çağırsam? Arkadaşlar olmadı.
Her şeyi ben yaptım. Onu niye attın?
Çok. O inceleşiyor. Eriyor.
Oraya akıyor.
Akıyor eriyor. Çikolata gibi.
<laughs> Çikolata yiyeceğim, dur. Çikolata.
Oo ne yaptın?
İşte o. Hani.
Arttırıyor mu?
Evet.
Bu tecrübeli ateşçiler, ben daha ilk, ilk ateşimi yakıyorum.
Hayatımda ilk defa ateş yakan Doruk.
Evet doğru söylüyor.
Doğru değil.
Doruk işte.
Doruk'un ismi Doruk.
Evet o çok man.
Sana laf sokayım mı?
Hı?
Ya sana laf sokayım mı?
Hı hı. Ha, o çok iyi diyorlar. O arkadaşlar delirmeye başladı ateş. Şurada ikinci denememiz.
Dur böyle hasta olayım da ya e, iki gün sonra okula gitmeyeyim.
Oğlum ate hasta olmazsın ki. Isınırsın. Ve iki gün sonra okula gitmeyeceksin. Oo arkadaşlar. En büyüğünü yaptık.
En büyüğü.
Şuradan da var. Şuradan da yak. Yak şuradan.
Ya bekle Ege, elleme.
Bir tane daha palet koyayım mı?
Oo.
Koyalım bir tane, bir tane.
Çok iyi.
Küçüklerini getir. Dur tutuşu bir.
O yayılmıyor. Yayılmaya çalışıyor. Ama yay.
Yandı yandı. O artık kendisi devam eder. Biz sürekli odun atacağız.
Onun atıyoruz.
Yeter artık bu kadar video.
Ne?
Yeter.
Arkadaşım mı? Ey, ya, e, aa, oo, coştu. Coşmanın kralını yaptı. Sayın seyirciler ve arkadaşlar yani. Coştu. Oo.
Şey ne yapacağız? Ee, agalar şey ateş vlogu mu yapacağız?
Evet. Oğlum sizden bahsettim yani. Telif hakkı atamazlar. Oo, top mu atsak ateşe?
Oğlum bu kadar yakın yaptı.
<laughs>
Bu odunlar da yanmasın.
Yanmaz onlar. Oo! Oha! Abi baksana! Ne yaptık?
O, o kimin?
Abi! Abi baksana ne yaptık?
Ne abisi?
Oo, tanıdığımız için. Oha arkadaşlar.
Oğlum ne yapıyor?
Çok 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 zor.
Oğlum bunlar yapmasın.
Küçücük bir şeyle başladık.
Evet yani. Anneni çağır.
Çok devam ediyoruz.
Anneni de çağır kanka.
Kanka anneni çağırsana.
Anne!
Bağırma, gidip yanına söylesene.
Kankam şuraya e, palet atalım oturalım mı?
Yok oğlum ateşin yanına yaparım.
Ama sıcak var.
Arkadaşlar bunu çok bu mük mükemmel. Şuraya yaksana, şurada var. Şurada da var. Şu tarafta ikinci cephe de var.
O zaten kendisi tutar.
Kankam yardım etsen bir.
Ben mi?
Hayır. Yusuf'a diyorum.
Bakın odun nasıl koyuyor.
Arka odun koyuyoruz coşması için daha fazla coş.
Anneni çağır bence gidip yanına.
Arkadaşlar bir dakika. Sen tutar mısın? Tut. Tut, adam akıllı göster.
Ver ver ben yaparım
Tamam.
Konuşma, çok çok konuşma.
kanka.
Düşürme lütfen.
Tamam, düşünmem ben.
Ver. Tamam.
Konuş konuş biraz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ateşimizi yaktık. İki, dördüncü denemede ateşimiz başarılı.
İkinci.
Ben yaktım.
Al. Doruk al.
Ben yaktım onu.
Oho arkadaşlar. Telefonu atıyoruz. bir milyon like'a telefonu atacağız arkadaşlar. Ne? Te- eğer iki bin like olursa telefonu bunu atacağız. iki bin like. Arkadaşlar bugünkü videomuz budur. Sonra görüşmek üzere, görüşürüz.